Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şuradan gördüğünüz gibi. Ama şeyini değiştirmek istemiyorum. Buna basacağım. Şimdi burada kalmıştık.
Burada soğuk.
Oh, ne oldu? Arkadaşlar bir şey yapacak. Reklam verecek.
Reklam çıktı.
İlk önce bir
Eski mahalleden gezen bozacılar böyle satıyordu işte bozayı.
Aynen.
buraya basmam lazım.
Şimdi alıyorlar marketten sulandırıyorlar.
Çarpıya basmam lazım.
Biz daha önceden yaptık.
Evet şimdi.
Hadi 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 kapıyı aç bak.
Evet ama bu dışarıya çıkmasın o.
Çıkmazlar çıkmazlar. Hani söz vermiştin bana oradaki şeyi açacaksın diye.
Demir kaplarının içinde satar.
Güzel.
Hatta senin evine gidelim mi?
Şimdi dolandırıcılar güzel.
Tamam hadi onu da kes. Bitti mi?
Senin evine gidelim, evet.
Açtın mı kapıyı?
Açtım.
İyi tamam o zaman.
Şimdi hemen abamın evine gidiyorum.
Benim ev arka.
Salep paleti bozmuyor mu?
Yol yaptı arkadaşlar.
Evet, böyle camlardan yapacağım.
Ama dün aldığın o sütaşın salebi de çok efsaneymiş.
Böyle yaptım yani. Yapacağım demek istemiyorum.
Efsane.
Arkadaşlar yani neden bu hep önümüze geliyor?
Güzel.
Böyle. Allah, buraya gitmeyecektik.
Fazla işe gideceğim teklif edeyim var mı
Buraya gidecektik.
Yolu karıştırdın.
aldım?
Var da yarısı duruyor hemen. Ha?
Yok canım, yarısı değil de sanki.
9 lira.
Yanlış yoldan arkadaşlar gitmiyoruz.
Salep.
Hmm.
Ama benim arkadaşlar gönlünün evinden daha da güzel.
Evet.
1 litre transit 1,5 lira.
Hem büyük evi. Bak arkadaşlar hemen geldik bile.
Niye olmasın? 9 lira. 1,5 lira daha fazla olmasın.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle benim bir atım var burada.
Bir de azdır büyüdü.
Ölmüş gibi yaptım ama yine de abam ona bir tane daha bir ev yapacak. Ben şu an yapamadım.
Güzel yani.
Şurada bir kapı var.
Kıvam mıvam bayağı hoş.
Oradan da gidelim. Birisi var mı diye. Bakalım.
Beşiktaş güvencesi var.
Hiç kimse evime gelmiyor.
Arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Benim de öyle olmasın inşallah.
İnşallah.
Ay, İnşallah benim evimin içine şey gelir.
Hadi bak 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 anne senin evine. Ha, burası da yatak odam arkadaşlar.
Tamam. İkimizin evi bir acayip yani. Arkadaşlar ya akşam oluyor, çabuk olmalıyım.
Ne koltuk sevdalısın insan ya.
Evime hemen gitmeliyim. Bakın ay çıkıyor.
Hiçbir amacı da yok. İttifak da olmuyor.
Çabuk olmalıyım evime gitmek için.
Cumhurbaşkanlıktan da büyü bekliyor.
Hadi yolları takip et.
İktidar olma amacı da yok.
Para alıyor ya hepsi.
Çorbada.
Tamam.
Ne kadar diyor, durdum durdum. Herif vekil değil mi
Nerede? Ha,
Heh,
milletvekili?
bu taşlar.
oradan devam ediyor.
Para alıyor. Kaç para alıyorlar?
Başka yere asla gidemem. Arkadaşlar akşam oluyor, çabuk olmalıyım.
30 milyar falan mı?
Çok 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 çok. Az kaldı akşam olmasına.
Bir de 30'dan fazla alıyordu bu genel başkan çünkü.
Hadi çabuk. O sonunda evime geldim.
Cemal Gönder alıyor 30 milyar.
Yes!
Şimdi Devlet Bahçeli mi 30 milyar alıyor?
Evime geldim.
Buradan çık.
Cehaletli.
Milletvekili.
Buradan çık.
Dur. Evet arkadaşlar evime geldim.
30 milyar mı alıyor?
Hı.
Niye bizi daha çok şaşırdım ya?
Ben sanki içindeki şeyler çıktı. Çıkmış.
Hayır, çıkmadı. Öbür odaya bak.
Çıkmış. Ha, öbür odaya bakayım.
Boşuna mı kaldı sürüngah olduydu mahallede?
Orada yokturlar ya.
O istediğim.
Bak. Çıkmış.
Bence ne oldu biliyor musun?
Hem itibar hem cuk.
Ne oldu?
Hani o esmer kız var ya.
Hı hı.
Esmer kızı tanıyorsun.
Senelik 60 bin.
Hı hı.
Ya.
Esmer kız bence onu dışarı götürüp burada birisi var.
40 milyardan olsa 2,5-3 trilyon
Yazı yazıyor.
Ha, bu kız bu.
Hırsız onları kaçırmış. Hırsız çünkü onun adı.
O Özcan Kurtçu.
Benim evime gitmesine izin veremem.
O da milletvekili.
Kolay mı?
Benim evimin girmesini istemiyorum.
Onlar ne arsalar alıyorlar, ne arsalar, ne araziler.
Kapı kapalışı böyle arkadaşlar.
Evet, kapıyı biz şu an kapattık.
Kimler?
Çorba.
Evet. Çünkü birisinin evine girmemi istemiyorum.
Kurtçular, Canibekliler.
Evet arkadaşlar, balkonda oturmak istiyorum birazcık.
Sen vatandaş için mi oluyorlar bunu?
Birazcık çirkin oynuyorum.
Yani
Alıyorlar arsaları, arazileri.
Arkadaşlar bakar mısınız minicik koltuklara?
5 yılda yapıyorlar hep dünyalıklarını, tamam.
Evet, burada da bir verdimenim var arkadaşlar.
ne olursa olsun.
Şöyle
Tabii öbür dönem olmasa da olur.
Ama
elmamı yiyeyim. Elma yiyeceğim çünkü.
Genelde olurlar, devam ederler yani.
Yiyebiliyoruz arkadaşlar.
onlara da ayrı oy mu atılıyor?
Çünkü
Bak başka bir şey mesela alayım.
Milletvekillerine de. Yoksa parti kim kazanırsa
Bu hayır, bunu değiştirmek istemiyorum.
partinin aldığı oya göre
Maviyi değiştireceğim.
milletvekili
milletvekili çıkar oluyor.
Evet.
çıkarıyor o ilden.
Şimdi mesela siz çiçek istiyorsunuz.
Zaten numune Roman milletvekili, şimdi CHP'nin bir AK Parti'den başta Roman milletvekili yok.
Hemen çiçeği de böyle koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben evime çiçek koymak istemiyorum. Ama bir de papatya çiçekleri yapabilirim sizin için.
İkisi de İzmir.
İstanbul'da yok.
Ay arkadaşlar ya.
Geceleri çok zorla gidiyor vallahi.
Adamın evi çıkaracak işte birer tane
Aynen.
Neden geceleri öyle?
mecbur. Ne yapacak? Roman mı dolduracaklar yani Türkiye şey meclisi?
Yani.
Heh.
Hmm.
Evet arkadaşlar, minicik bir ev yaptım arkadaşlar ya.
Televizyon izlesene biraz.
Neredeydi televizyon?
Kırmızı işaretlenmesi artık pirzola 127 lira.
Buradaki televizyonu mu izleyeyim, buradaki mi? Ha? Hı. Senin şeyini yapayım. Ben burada da koltuk var. Aa, çiçek koymuşum buraya. Hemen kazıyım.
Süt arttı, et arttı.
Şimdi yangına geleyim. Aa, buraya mı da koymuşum? O zaman şimdi buraya oturayım.
Hı hı.
Hatta bunu göstermedim size. Bakın koltuğum da var burası.
Bana da küçük bir ev yapsana böyle.
Tamam. Hadi izleyelim. Açalım. Açtık televizyonu.
Oo. Hadi. Hadi bana da küçük ev yap. Kendine nasıl yaptıysan.
Tamam, kapatayım televizyonu. Kapattım, tamam. Şimdi başka bir yere gideceğim. Sana bana
Kapıyı aç.
yakın bir şey yapayım mı?
Neden oradan gidiyorsun?
Ha, kapıdan mı yapacağım? Ha, ben sandım ki şeyden yapacağım.
<laughs> Ne alakası var? Sen kapıyı kapattın, kapıyı aç, içeri gir. Yarısı olur.
Ay. Bunu yapmam lazım. Bak ben size ne dedim? Bunu şey yaparsan böyle olur işte. Evet. Nereye yapayım? Buraya yapayım mı tam sizin evini?
Evet, senin evinin yanına olsun.
Ama buralarını birazcık kazalım.
Ben 25 kilo verdim ya.
Manzaralarda var.
Ya.
Böyle kazalım.
Çok karanlık ya. Ama arkadaşlar bu oyunda zombiler yok.
Ama ben yaparım.
Sadece çocuklar var.
Evet arkadaşlar. İnsanlar var. Bak mesela buradan geçti arkadaşlar.
Nasıl verelim AK Parti'ye?
Bakın. Bakın sizin.
Erkek sanki.
Hayır kız. Bak bak. Bak şimdi. Bak gördün mü kız? Göbeleri de var hem.
Evet kız.
Onun ismi ne?
Dur ismini okuyayım. Jason Bey.
İş yok, zam var.
Sunday. Evet. Şimdi buralarını kasmaya devam edeyim. Böyle siyah siyah şeyler çıkıyor. Ben onu nasıl kaybedeceğimi biliyorum.
Evini sakın ama sakın yapma. Sen evini nasıl yaptın?
Evime küçük bir ev yaptım yani.
İşçiysen yetişemezsin bu enflasyona. Bu hayat şartlarına yetişemezsin.
Hadi bana da sen evini nasıl yaptıysan bana da öyle yap.
Ama hep aynı evler olmaz ki ama.
Montun güzel ama.
Nasıl bir ev yapacaksın?
Almışsın yani.
Benim gibi değil.
Ben almış çaldılar montu.
Daha pembe pembe. Kırmızı kırmızı.
Yansın cebimde yeni bir şey olmaz olmaz.
Senin en sevdiğin renk ne?
Benim ten rengi.
Bir tane dramamız var burada.
Ten rengi yok ama bu oyunda. Neyse ten rengi.
Hayır kum. Kum var.
Bak bunu yapayım.
Evet işte o ten rengi, ben de sana onu soruyorum.
Arkadaşlar.
Cüzdanın içinde değil.
Abama kazıp kazıp tabii ev yapacağım ama buraya değil. Ben sadece buraya kasmak için yapıyorum yani. Çünkü tam buraya yapacağım evini.
Para da olur cüzdanın içinde. Kartlar, mart, kart.
Ama sıkışık bir yere değil. Ben
Kartlar.
Para da olmadan yapmaz ki.
buralarını da kasacağım ama şimdi kasmadım.
Öyle bir şey olsaydı anında bir telefonda iptal ederdim her şeyi. Ama her şeyin düzenli.
Neden öyle kazıyorsun oralarını?
Çünkü sizin evin burada olacak ama minik değil. Minik bir ev yapmayacağım sana.
Ben kilitledim kapıyı peşini.
Şaka be, ben bu minik bir ev yapmaz olur muyum?
Kitle.
Şurasını da kazayım böyle.
Hayır bir de anahtar bulup kilitlemeli de değil yani.
Böyle.
Kapının üstünde anahtar.
Yukarıda
Yapayım.
Kitle.
Evini dikkat et kasma.
Bunu kendimize alıştırmak
Neden kazayım ki benim
arkaya mı
lazım.
evimi?
takıyorsun anahtarı?
Ama arkadaşlar birazcık deli olduğum için azıcık evimi kazıyorum, düzeltiyorum.
Üstündeki diyor. Üstündekini kilitliyorum ben.
Üstündekinin üstüne mi koydun anahtarı? Orada mı şu an?
Hayır.
Elle kilitlediğini biliyorum.
Ha. Hani sıkıcı bir sistem de değil diyorum. Hani al anahtarı da kitle.
Böyle kastık. Abamın evi buraya olacak arkadaşlar.
Bu kapıyı kapattım. Bu da kapı sabit orada o yani.
Olur mu he? Buraya evi.
Evet.
Küçük küçük.
Doğru.
Olur.
Ama birazcık sıkışık oldu. Ben birazcık beğenmedim ama yine de abam beğendiğine göre bunu yapalım. Burada çıkardı.
İnşallah güzel bir ev olur. Böyle mi yani kaybedeceksin onları?
Bakalım gelecek
Hayır öyle değil. Öyle yapmayacağım ben evimi. İşte sizin evini.
Nasıl bir ekonomik krizde Ödeyeceğiz, Allah yardımcımız olsun.
Ya ya.
Bunu internete mi atacağız?
Evet. Tam benim olduğum yer ya.
Param geliyor şimdi. Ben
Buraya biraz daha koyalım. Evet, şimdi buraya koyacağım.
İstanbul gene var da abi bak tamam.
Trafik yoğunluğu artık gün içine yayıldı.
Geçim ve her şey zor.
Yoğun trafik var. Kısıtlama nedeniyle öğrenciler
Biz de gene
Sen nasıl yaptın senin evini?
Böyle yaptım.
şükürler olsun ya Rabbi, kurban oldum Allah'ım. Böyle bir işe girdik ya.
Çok fazla büyük yaptın ya.
Vallahi billahi. 2008'de girdik, 2021'deyiz ya.
Meh, o kadar yeter.
Tamam, böyle yeter diyor.
Elhamdülillah. Yılla 13 yıl oldu.
Şimdi böyle gelelim.
Daha bu sene 13 yıl oldu.
Ay, başka bir yere gittim.
Ay. <gasps> Senin ellerin ne kadar beceriksiz.
Ha, bizim olduğumuz yer.
Allah. Ama benim evim.
Oh.
Hadi o zaman senin evine gidelim. Bir aksilik oldu.
Hı hı.
Olsun, biz gideriz.
Hatta arkadaşlar akşam olmuyor şu an. Daha yeni çünkü oldu.
Ha? Tabii.
Böyle gidelim.
Biz bu bölümün devamını çekelim mi? Kapatalım mı şimdi biz?
Ve orada duruyor arabalar.
Neden?
Bu bölümün devamını çekelim çünkü video uzun olmasın.
Tamam.
Olur mu? Bay bay de.
Olur. Bay bay.
İşte gitmişti yani İstanbul Teknik Üniversitesi.
Benim küçük evimi görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.